Yatırımda deneyimin adresi Gedik Yatırım sunar.
Şimdi ben iki şeyi söyleyeceğim senin bıraktığın yerden. Bu 4-2-4 yerleşiyor. Bir kere şunu söyleyelim. Fenerbahçe'de hep üçlü tartışılıyor ya. Herhalde tartışılmayan tek program bu. Ve burada da öyle olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Ya Fenerbahçe sahaya 3-4-3 başlıyor da şimdi ilk yarıda mesela 31, 32, 33, 34. dakikalardan ekran görüntüleri var. Vole'deki profilimde paylaşacağım.
Hı hı.
Fenerbahçe çok net dörtlü yerleşiyor. Sen de zaten anlattın bunun neden olduğunu ve neye yaradığını. Daha sonra Rossi, Mert Hakan değişikliğinden sonra herkes Fenerbahçe'yi 3-5-2 olarak yorumladı. Doğru, tabii ki hücuma geçtiği zaman orta sahayı beşliyor. Savunmadan birini eksiltiyor ama Fenerbahçe Rossi, Mert Hakan'dan sonra savunmada ikinci bölge karşılamasında 4-4-2 yaptı. Topun yönüne göre bek belirledi. Ya bu çok değerli bir şey. Şimdi mesela atak yönü bu taraftaysa burayı ön bölgede karşıladığı için sol beki Fenerbahçe şöyle göstereyim. Üçlü. Buradan atak yapıyor. Sağ kenar oyuncusu baskı yaptığı için sol kenar oyuncusu Novak geriye geliyor. Fenerbahçe çok net bir dörtlüye geliyor. Mert Hakan, Gustavo, işte bir oyuncu içe giriyor. Valencialı hücum hattı da burayı karşılıyor. Klasik 4-4-2 karşılıyor. Sonra eğer 3. bölgeye geçtiyse rakip iyice derine geliyorsa o zaman klasik 5-3-2'ye yerleşiyor. O da zaten Fenerbahçe'nin her zamanki savunması. Hani bunları da görmek lazım. Bunları da <laughs> anlaşılabilmesi lazım. Fenerbahçe öyle bir hani üçlü savunma takımı değil. Üçlü başlıyor. Hücuma geçince iki kişi oluyor çoğunlukla. Hani 2-3-5 yerleşiyor. Bazen 3-2-5 yerleşiyor. Savunmada birinci bölgeyi karşılarken 4-4-2 karşıladı bu maçta. Bazen senin dediğin gibi, anlattığın gibi önde basıyorsa 4-2-4 basıyor. Derine yerleştiği zaman da klasik 5-3-2'ye yerleşiyor. Yani bunun anlaşılması lazım. Bunu zaten Pereira gelmeden Portekiz'de anlatmıştı. Tekrar bakayım. Estrutas Transformers diyor bu adam yaptığı şey. Yani
Doğru demiş.
<laughs> doğru diyor, adam haklı.
<laughs>
Hani geçiş, akan oyunda formasyon geçişleri yapıyor. Bu da zaten hani çok şey değil, atla deve bir şey değil. Bir şey icat etmiş değil. Zaten dünya futbol trendleri bu yönde. İtalya'nın üçlü oynadığını zannedenler var ya, yani onlara da kızmıyorum. Hani çok iyi bilmedikleri için. İtalya'nın üçlü oynadığını zannetmeleri İtalya'nın dörtlüden hücuma geçtiği zaman üçlüye geçiş yapmasından dolayı. Yani bir beki hücuma dahil etmesinden dolayı. Yani öyle görmeleri çok normal. Pereira bunu yapıyor. Ama bunu ne düzeyde yapıyor? Seni beni tatmin ediyordur. Başka biri der ki ya bunu iyi yapamıyor.
Hı hı.
Defoları var. O zaman o golü niye yedi? Evet, yani bu düzlemde tartışılabilecek şeyler. Ama gerçeklerini oturttuktan sonra mesela ilk golde çok iyi bir, dediğin gibi yerleşen, çok iyi bir baskı. Ama baskıdaki espri şu. Baskı yaptın, aldın. Sonra? Sonrası çok önemli. Sonrası Senin en sevdiğin şekilde top kaptı Szalai. Şurada top kaptı. <laughs> Yani şuradaki oyuncu.
Stoper orada top kazanırsa tamamdır abi.
Yani şuraya kadar gelip burada top kaptı.
<laughs>
Ama sonrası önemli. Sonra Muhammed, Szalai ve Rossi var değil mi pozisyonun içinde? Topu kaptı. Muhammed, Rossi arasındaki geçişte toplam burada kaç kere topa dokunuldu? 3 kere. 3 oyuncu var pozisyonda. 3 kere topa dokundular. Sonra Rossi'ye geldi. Sonra Rossi tabii ki defalarca dürttü. Çünkü top artık Rossi'ye geldikten sonra oyun şu. 1. Beyler disiplin. 2. Disiplin. 3. Rossi. Tamam, özgürsün. Zaten 3'te 2 disiplinli oynadıysan 3. oyuncuya zaten önde özgürlük veriyorsun. Kafana göre. Bu Diego Simeone'nin birinci öğretisidir.
Hı hı.
Savunmada söylediklerimi yapın, hücumda istediklerinizi yapın. Öğreti budur.
Hı hı.
Ondan sonrası geldi. İkinci golde de çok benzer bir şey oldu. Yine önde kaldı takım. Yine ben burada kapıldı top. Çıkartmadılar. Aslında ikinci golden önce iki kere çıkmaya çalıştı Kasımpaşa. İki kere sekti Fenerbahçe'den.
Evet.
Üçüncü de artık Fenerbahçe'de kaldı. Yine Muhammed, Rossi. Orada 3 hamle, 2 oyuncu, toplam topla temas 6. Burada bunun iki katına çıkmasının sebebi de şu. Birinde tek pas yaptılar. Tek pas çok tercih edilmez.
Hı hı.
Sevilmez teknik adamlar tarafından. Risklidir çünkü kaptırdığın anda sen de yakalanırsın. Rakip çıkar. Biraz daha garanti dediler. Kontrol pas. Al, ver, al, ver. Boşluğa, Rossi. Ondan sonra yine özgürlük alanı. Yani topu kaptın, eyvallah, yerleştin. Kaptıktan sonra ne yaptın? Onu da güzel yaptın. Ama ondan sonra Fenerbahçe için oyun yine yani 3'e, 4'e, 5'e gider dediğin maç yine döndü 2-1'e. Son dakikada doldur boşalta.
Evet. Ben de yenilen golü anlatayım. Ki burada Kim Min Jae ekstra parantez açmıyorum. Sergen sen bir önceki programdan alırsın o 30 saniye gibi. <laughs> Aynı şeyler çünkü yine. Yani yine çok iyi bir oyun. İşte onu, şuradaki gizli altı, burada işte kademe alışı, işte fiziğine göre çabukluğu vesaire ama artık bir noktada da şu orta sahanın ki Olympiakos maçında o problem oldu. Reboundlarda artık biraz şu çocuğa artık biraz yardım Kim Min Jae'ye.
Evet.
Ki yine sürekli tamam sürekli karşılıyor, sürekli karşılıyor ama golleri yine çok iyi karşıladı. Geriye doğru sıçrayarak çok iyi karşıladı ve olabildiğince uzak gönderdi topu.
Şuradaydı pozisyon.
Evet. Artık şu bölgede orta sahanın biraz daha agresif olması lazım. Özellikle Zayt. Tamam topu kaptırdın. Hani faul bekledin, topu kaptırdın. Kasımpaşalı oyuncu geldi böyle. Şuradan şuraya şiddetli bir koşu yapsa, yani çok kısa bir mesafe aslında. Çok acayip böyle 50 metre koşma anlamı da taşımıyor bu. Berisha'nın ilk yarıda hatırlıyor musun? Bir tane şiddetli koşu yaptı, savunma koşusu.
Evet.
Çok faydalı bir koşu mesela.
Taca çıkardı topu.
Aynen öyle. Görüyor çünkü orada ya bu bir adım daha ilerisi tehlikeli olabilir. Şiddetli bir koşuyla sonlandırdı. Şurada Zayt şiddetli bir koşu yapsa şu alana Şut açısı olmayacak zaten. Çünkü zaten diğer stoperler yerleşik. Şurada ekstra rebound alacak ya da oraya yapışacak bir orta saha oyuncusu olmadığı için çok rahat şut açısı buldu Kasımpaşalı oyuncu. Dediğim gibi Zajc bu hani fazla uykuda kaldı. Ya ufacık bir hamle gol getiriyor. Evet, Fenerbahçe oyunu öldüremedi. Bence ideal kadro geri döndüğünde hücum attı. İşte İrfan, Pelkas ya da Mesut geri döndüğünde Rossi'yi böyle durumlarda sonradan oyuna atmak Fenerbahçe'yi bayağı rahatlatabilir.
Açık alanda yakalayacak rakibi.
Aynen, skor aldıktan sonra ki normal şartlarda işte santrafor, Pelkas, İrfan ya da Mesut düşünüyoruz ya ki bence öyle. Böyle olunca Rossi'yi oyuna sonradan atınca son 35 dakika, 30 dakika burada çok daha etkili olabilir Fenerbahçe. Bir çıkmakta da sorun yaşadı çünkü sadece karşılarken değil, belli bir noktadan sonra çıkarken de hani tehdit edecek atakları da yapamadı.
Fenerbahçe'nin yediği golden alayım. Oradan hem Berisha'dan da bahsettin. Ondan da konuşalım. Muhammed'den de konuşmak istiyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin yediği golde Zajc zaten kovalamadı. Bir de Zajc üstüne düştü. Hani faul alırım belki diye.
Hı hı.
Kalkıp gidene kadar zaten. Ama Muhammed de o pozisyonda mesela Zajc'a gelmeden önce kafa topuna çıkıyor. Rakip oyuncuyla böyleler. Sonra hep işte Babel kısmında anlattığım, Kenan kısmında anlattığım. Yani bak futbolda artık şey yok. Ben ikili mücadeleye girdim, ondan sonra bıraktım yok. Bunu kim yapar biliyor musun? Mesela City maçında da bunu yaptı ama bunu mesela Foden yapıyor. Bunu Grealish yapıyor. Yani zaten önde adam, burada zaten uçtuğu için artık buralarda adam kovalamıyor. Ama onu bıraktığı yerde hemen işte Bernardo devam ediyor. Ya da işte Cancelo geliyor vesaire. Muhammed burada bıraktı. Bu adam böyle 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 gitti. Muhammed burada böyle. Buraya da gitmedi. Buraya gitse en azından pas opsiyonunu kapatacak. Sonra pozisyonun içine hiç girmedi. Yani Zajc bunu yapmaz. Sezon sonu gelir. Empoli'ye, işte Venezia'ya gider. Oradan devam eder. Ama sen bunu yapacaksın. Çünkü sana büyük bir şans tanındı.
Hı hı.
Ya da %50 bir şekilde sen bu formayı aldın. Buradan ilerlersin sen. Yani senin belli meziyetlerin var. Senin kariyerin Zajc'ın da önüne geçer. Yani Zajc buradan Venezia'ya gider. Sen buradan belki Napoli'ye gidersin. Devam edersen. Ama bunları yaparsan olmaz. Bir bu. Yani o hayalet markaj olmaz futbolda.
Hı hı.
İki, yani şu Caner Erkin ortalarından vazgeçmesi lazım. Çok yaptı bu maçta. Yani şuraya geliyor, buradan içeriye dolduruyor. Yani burada artık yani Berisha ve Serdar var. Yani sen yapacaksın ortayı da burada adamlar daha. Yani gel şurada biraz daha şuralara. Şurayı bir doldursun. Bir Gustavo koşusunu yapsın. Bir Crespo bir yaya gelsin. Ferdi bir buradan içeri girsin. Ondan sonra yap.
Bu da niye biliyor musun? Ön oyuncusu olmadan bir şey. Çünkü o kaptırdığın yani dönen top da sana atak oluyor. 6 tane 7 tane pas hatası var. Bu ön oyuncusu olma alışkanlığı.
Hı hı.
Çünkü ön oyuncusu bir pas hatası yapar. Sonra arkası onu bekleyen vardır. Ama sen kenar oyuncusuysan o pas hatası arkanda devasa bir boşluk. Kaptırdığın top sonuçlanmayan atak oluyor. Hani bunlar geliştirilebilir şeyler olduğu için Muhammed'in faydasını olduğu için söylemek istedim. O Fenerbahçe'nin yediği golde bu arada çok benzerini 5 dakika önce de yiyordu. Eyserik'in pozisyonu.
Ya.
Yine aynı yerden geldiler. Çünkü orayı kalabalık kovalamıyorlar. Ama bir...
Bir de Fenerbahçe kolay gol yeme lüksü yok yani.
Tabii.
Çünkü hücum hattında hep toy oyuncular var. Hani şey diyorsun, Berisha, işte Serdar Dursun da daha bu seviyede daha yeni oynuyor. Rossi daha toy bir oyuncu. O yüzden hani skoru koparamadığı anlar olacak. O yüzden en azından kolay yemeye, hep Brighton örneğini veriyorum ya. Ya Brighton da acayip skora giden bir takım değil ama hiç nefes aldırmıyor yani savunma açısından.
Tabii.
Fenerbahçe'nin o Brighton'ı iyi örnek alması gerekiyor.
Arsenal maçından sonra Arteta şey dedi. Bu maçta bir puandan fazlasını hak etmedik dedi.
Ya tünel kazarak gidecekti ya neredeyse Arsenal. Çıkamıyor yani.
Yani bir rakip teknik direktörüne bunu söyletiyorsunuz.
Evet.
Yani bir puandan fazlasını hak etmiyoruz diyor.
Çıkartmıyor abi adam. Bir de 1.99'luk sol stoperle falan yapıyor yani o baskıyı.
Ben hep şeyi söylerim yani. Mesela Fenerbahçe'nin oyununda da Chelsea'ler, Manchester City'ler, havada, Atalanta'lar havada uçuşuyor ya. Yani biz oralara benzer bir şey tabii ki yapmaya çalışırsın en iyiye benzemek ama daha gerçekçi örnekler var. İşte Brighton daha gerçekçi örnek.
Brighton. O yüzden ben Brighton örneğini veriyorum.
Yani İtalya'da mesela Juric'in Verona'sı, onun üçlüsü daha gerçek. Ya da işte Torino'da yapmaya çalıştıkları daha gerçekçi. Yani çünkü onların yaptığını yapabilirsen onlar orada başaltı takım oluyor. Sen burada en iyi takım olursun.
Hı hı hı.
Hani standartları belirlersen onları yapmak lazım ama adamını da kovalayan, her yere de koşan biri vardı sahada, Berisha.
Aynen.
Artık yani oyunu anlaşıldı diye düşünüyorum Berisha'nın nasıl bir futbolcu olduğu.
Hı hı.
Farklı tip forvetlerle, partnerle oynadığında ne kadar verimli oldu. Dün yine Rossi ile beraber maçın en çok şut pası veren oyuncusu.
Hı hı.
Rossi'nin iki tanesi zaten gole döndü. Berisha da ikinci yarı hatırlıyorsun. Bir soldan Valencia'ya gollük pas verdi. Bir tane sağdan Rossi'ye verdi. Arada 2 dakika var. Yani bir soldan asist yapmaya çalıştı, bir sağdan. Rossi'ninkiler gol oldu, asist oldu. Berisha'nınkiler gol olmadı, şut pası oldu. Her yere koşuyor, her yere basıyor.
Hı hı.
Bence Fenerbahçe'nin oyununda gitgide daha da değerli hale geliyor.
Aynen öyle ve hala şunu söylemek lazım. Zaman tanımak lazım. Geldiği lig çok farklı. Bir kere rekabetçi bir lig değildi. Oynadığı takım uzak ara yapıyordu. Baskı altında değildi. Temaslı oyun yok. Temposuz bir oyun var Avusturya Ligi'nde. Hani bakmayın ülke puanında kapıştığımıza. Hani lig farkı var. Burada gerçekten kan gövdeye götürüyor anlamda. Özellikle santraforluk konusunda.
Bu yüzden Larin'in ilk geldiği haline benziyor biraz. Hani yavaşlık konusunda. Hani bu her anlamda yavaşlık. Hem fiziksel yavaşlık hem karar alma yavaşlığı. Bu lig farkı durumundan kaynaklanıyor. Larin nasıl ilk geldiğinde hani böyle çok yavaş hareket ediyor gibi, çok geç karar alıyordu.
Evet.
Sonrasında gelişince baya baya kenar forvette olmasına rağmen 20'ye yakın gol attı. Berish'e de o zamanı vermek lazım ki o zamanı talep ediyor oynadığı oyunla. Şu anki seviyesinde de. Ki sonuçta oynayarak bu oyuncu o şeyi atacak üstünden. Ki şu anda sonuçta bir yatırım yapmışsın. Demişsin ki 9,5 milyon euroyu ben geleceği olacak bir oyuncuya yatırmışım diyeceksin. Bu iki maçta vazgeçirecek bir şey değil. O yüzden karşında yavaş yavaş vermeye başladı. Bence de bu şekilde devam. Ki arkasında bir Valencia, Pelkas gibi bir oyuncu olunca daha da bu hani servis özelliğini daha da konuşturur gibi gözüküyor.
Bakalım önümüzdeki haftalar neler gösterecek. O zaman Larin dedin. Beşiktaş'a da oradan geçiş yapalım.
Hı hı.
Beşiktaş bölümünde de Sivasspor maçını konuşacağız.
30 yıllık tecrübesiyle yatırımlarınızı yöneten Gedik Yatırım sundu.